Gündemin başka önemli gelişmesi Eurofighter'lar. Bununla ilgili de Türkiye önemli bir konu ağırlayacak. Hemen o canlı yayın noktama gideyim, sonra seni uğurlayayım. İngiltere Başbakanı Starmer Ankara'ya resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la yapacağı görüşmede Türkiye'nin kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı alımına ilişkin anlaşmanın imzalanması da bekleniyor. Peki Londra'da bu ziyaret nasıl yankılanıyor? Detayları alacağız. Canlı yayın noktamızda Alparslan Düven bizi bekliyor. Alparslan, kolaylıklar dileyelim. Ee, İngiltere'de Türkiye'deki kadar gündemin üst sırasında bir başlık mı Starmer'ın ziyareti? Notlarını aktarman için sözü hemen sana bırakayım.
Haktan teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'ye yapacağı ziyaret Türkiye'de olduğu kadar İngiltere'den de yakından takip ediliyor. Çünkü Türkiye'nin son zamanlarda biliyorsunuz önemi bir hayli fazla artmış durumda. Özellikle bölgesel sorunlar nedeniyle Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da diplomasi, yani dış diplomaside yürüttüğü başarılı e, işler tabii ki İngiltere'nin de dikkatini çekiyor ve Türkiye e, özellikle söz konusu barış olunca aranan ülkelerden bir tanesi diyebilirim. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetiyle Ankara'ya bugün gelecek olan İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Türkiye Birleşik Krallık ilişkilerinin yanı sıra bölgesel ve küresel gelişmeleri de görüşecek. En önemli gündem maddelerinden biri de Eurofighter temini olacak. İngiliz basınında çıkan haberlere göre görüşmenin ardından uzun süredir devam eden kırk Eurofighter savaş uçağı alım sürecine ilişkin anlaşmanın da imzalanması planlanıyor. Tabii Ankara iki bin yirmi üçten bu yana Eurofighter konsorsiyumunun lider ülkesi İngiltere ile Eurofighter Typhoon alımı konusunda temas halindeydi. iki bin yirmi dört yılında Türkiye satışa karşı çıkan Almanya'nın vetosunu aşarak önemli bir engeli de geride bırakmıştı. Temmuz ayında iki ülke arasında kırk adet uçak için ön anlaşma imzalanmış. O tarihten bu yana teknik detaylar ve fiyatlandırma üzerinde görüşmeler devam etmişti. Ankara teklif edilen fiyatların yüksek olduğu yönünde çekincelerini iletmişti kendilerine. E, konuya yakın kaynaklara göre kırk uçağın ilk yirmisi Kraliyet Hava Kuvvetleri tarafından işletilecek ve e, Türkiye'ye hızlı ta, e, teslimat e, sağlanacak. E, kalan yirmi uçağın ise daha sonra teslim edilmesi ve Türk Hava Kuvvetleri'nin özel taleplerine göre özelleştirilmesi de planlanıyor. E, yapılan e, açıklamalar ve özellikle diplomatik kaynaklar e, Başbakan Starmer'ın ziyaret öncesinde İngiltere anlaşmanın önemini göstermek amacıyla iki Eurofighter jetini Ankara'ya gönderdi. Bu uçakların Türkiye'de kalıp kalmayacağı veya sembolik bir jest olarak mı getirildikleri henüz net değil. E, İngiltere Başbakanı'nın ziyareti de Almanya Başbakanı e, Merz'in e, ziyaretinden hemen önce gerçekleşiyor. E, Alman Başbakan Merz yirmi dokuz Ekim akşamı Türkiye'ye gelecek ve sonraki günde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşecek ve bu görüşmelerde ise ikili ilişkiler ve dış politika konularının yanı sıra ekonomi, göç ve güvenlik alanlarında daha yakın işbirliği konuları ve Eurofighter'ların da ele alınacağını düşünüyoruz diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.
Bu gelişmeyi değerlendireceğiz. Çok kıymetli bir konu ağırlıyoruz. Coşkun Başbuğ stüdyomuzda bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Aktan.
Bir süredir e, konuşuyoruz bu başlığı. Çünkü Almanya'nın bir blokajı vardı. Türkiye'nin de ihtiyaçlarının olduğunu biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ile F on altıların modernizasyonu ya da F otuz beşlerle ilgili süreci takip ediyoruz.
Doğru.
Hatta e, çeşitli alternatifler de gündeme gelmişti. Fransa ile yanılmıyorsam konuşulmuştu. Çin'le bile e, zaman zaman görüşmeler yapılmıştı ama Eurofighter'ın önündeki o blokaj Almanya tarafından kaldırıldı. E, Başkan Erdoğan da yurt dışı ziyaretinden dönüşünde e, Umman ve Katar'dan da tedarik edilebilir ifadesini kullanmıştı ama gördüğümüz kadarıyla Starmer e, imzaları atmak için geliyor Türkiye'ye. E, öncelikle Türkiye'nin ihtiyacı e, Eurofighter'lar neyi çözebilir, ne kadar sürelik bir kullanım olacak? Çünkü hep konuşuyoruz yayınlarımızda e, göz bebeğimiz Kaan'ın da envantere gireceği bir takvimde e, işlemeye devam ediyor. Yorumlarınız kıymetli, buyurun.
E, şimdi sevgili Aktan, e, dediğin gibi bir Kaan projemiz var bizim yerli ve millimiz. E, o proje artı işte aynı sınıfta statü değerlendireceğin F otuz beş ve Eurofighter konusu var. E, çok konuşulan. Hemen şu endişeyi gidermek adına onu belirterek e, bir değerlendirme yapalım. Kamuoyunda şöyle bir algı var. İşte F otuz beş, Eurofighter almamalıyız. Alırsak Kaan projesi durur. Hayır, durmaz. Kaan projesi bir kere her ne olursa olsun yürüyecek ve planlanan tarihte de envantere girecek bir gururumuz. Peki e, F otuz beş ve Eurofighter konusu nasıl gündeme geldi?
Birbirinin muadili midir e, Coşkun Başbuğ?
Çok az farklılıklar var.
Ya bazısı dört buçuk nesil, bazısı beşinci nesil.
Adedi bilgilerde he, yani beşinci nesil uçak olarak e, kabul görüyor.
E, bu Eurofighter
Evet. E, özellikler aslında aşağı yukarı birbirine aynı ama inşallah Kaan e, envantere girdiğinde e, bana göre bunlardan çok daha üstün bir savaş uçağı olarak yerini alacak. Bu nedenle de daha üretmediğin halde sipariş alıyorsun.
doğru.
E, çünkü özellikleri kıyasladığında e, böyle birbirine yakın rakamlar çıksa da e, yani bazı e, stratejik özelliklerinden dolayı diğerlerinin önüne geçen bir kazanım var e, Kaan'da. Onu envantere girdiğinde inşallah birlikte görüyor ve yaşıyor olacağız. Şimdi Eurofighter konusu dediğim gibi Almanya'nın engellemesiyle bugünlere kaldı. Ee, izleyenlere bir hatırlatma yapalım. Sayın Erdoğan Almanya bir ziyarette bulunmuştu. Alman Cumhurbaşkanı'yla beraber yan yana basın toplantısı düzenliyorlar. Ve orada, orada bana göre ısmarlama bir soru bir Alman gazeteci tarafından işte hani Gazze meselesinde alınan tavırdan dolayı işte Eurofighter alımı kalabilir, ne düşünüyorsun dediğinde Sayın Erdoğan da böyle kendine has uslubuyla beni bununla mı tehdit ediyorsun? Başka yerden alırız, bizim bagajımız dolu değil diye hemen yanındakine e, bir gönderme yaparak bir tepki ortaya koymuştu. Almanya gerçekten bu konuda hani üreten ülkeleri ekranda işte izleyenlerimiz görüyor. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya ki Fransa'da vardı, daha sonra Fransa ayrıldı bu projeden.
Hayır.
Dolayısıyla ülkelerde İspanya'da sıkıntı yok. yok. İşte İtalya aynı şekilde. İngiltere zaten baştan beri hatta bazı projeleri ortak yapalım diye bir tavır içinde. Ama Almanya enteresan bir şekilde böyle bir tavıra e, büründü. Ve o Almanya şimdi e, projenin önünü açıp hani böyle bir lütuf gibi e, işi yansıtıyor ama geçtiğimiz günlerde e, Almanya'nın önemli basın yayın organlarında da bu haberler yer aldı. Avrupa'da şimdi şöyle bir şey tartışılıyor sevgili Aktan. Yani dünya yeni bir yapılanmaya gidiyor. Bu yeni yapılanmada Avrupa'nın işte ekonomik artı askeri ve siyasi gücü en üst seviyeye çıkarılmalı. Ve diyorlar ki her konuda askeri, siyasi ve ekonomik Türkiye olmazsa olmaz ülke. Dolayısıyla mutlaka bu yapının içerisinde olmalı diyorlar. Aslında doğru bir tespit. İş gücünde, pazarında, e, şu an savunma sanayindeki attığın adımlarla ki Avrupa'yı neyle savunacaksın, hangi ülkeyle? E, o nedenle Türkiye vazgeçilmez bir, mutlaka işimizde olmalı denen ülke konumuna geldi. Almanya bu faktörden dolayı bu süreçte bir anda yelkeni indirip işte tamam hani projeyle e, Türkiye'de yer alsın biz buna varız dedi. Şimdi Sayın Erdoğan işte bu konunun üzerinde e, ve hani F otuz beş konusu ayrı bir kulvarda işliyor. Amerika ile biliyorsun onda da her an olumlu bir gelişmeler olabilir.
Doğru. F on altıların modernizasyonu ile ilgili bir önemli adım atıldı.
Doğru.
Ee, Amerikan Başkanı'nın böyle bir ifadesi vardı. Ama hep siz de bahsettiğiniz ilk cümlenizde bunlar geçici çözümler. Belli bir süreç var.
Heh.
O takvime kadar Türkiye'nin olan ihtiyaçlarının giderilmesi. Şimdi Eurofighter'lar gündeme gelince e, Yunanistan'ın da zaman zaman F otuz beşlerle hakeza e, tepkileri ya da adımları oluyordu ama ona rağmen atıldığını görüyoruz. Ee, özellikler burada Coşkun Başbuğ. E, mühimmat seçenekleri, maksimum mühimmat ağırlığı, e, onlar da detaylı elbette ama tabii herkesin anlayabileceği bir şey değil.
Şimdi ona girmeden
O yüzden genel bir değerlendirme isteyeceğim sizden.
yani genel bir değerlendirme yapalım ama şunu da hatırladıktan sonra yapalım.
Buyurun. Buyurun.
Ee, burada F otuz beş artı Eurofighter. Şimdi alınsın mı alınmasın bu çok tartışılıyor. Ben mesela Kaan'ın ana aktör olmak kaydıyla bunlardan böyle belli sayılarda, belli rakamlarda sırf teknolojiyi e, transfer etmek adına alınması taraftarıyım. Örnek bu kırk değil de on tane olur, yirmi tane olur. Artık onu ilgili makamlar e, belirleyecek.
Yani sürece dair ihtiyaçlarımızı karşılayacak o anlık.
Heh, artı dediğin gibi mesela şu çok önemli. E, F otuz beş konusunda ben bunu daha önce de belirttim ekranlarda. F otuz beş konusunda bir takvim var. İşleyen bir takvim var. Sıralı yedi sekiz tane ülke var e, Lockheed Martin'den sipariş vermiş. Şimdi bütün siparişleri durdurup Türkiye'nin talep ettiği uçaklar verilemeyeceğine göre ve sırası geldiğinde Türkiye bunları teslim alacağına göre bir değerlendirme yapmak gerekir. Onu yaptığın anda da Kaan'la F otuz beşin aynı anda envantere girdiğini görüyorsun. O zaman da dönüp diyorsun ki ne gerek var bunu almaya? Ama ben hani rakam değişse de bir miktarın alınması taraftarıyım. Teknolojiyi bilme adına, transferi adına. E, zaten devlet de böyle düşündüğünü düşünüyorum.
Hatta daha hızlı çözmek için de e, o açıklamalardan birinde Umman ve Katar'ı işaret etmişti Başkan Erdoğan. Onların elinde e, var olanlardan Eurofighter olarak daha hızlı alımı noktası.
Eurofighter. Heh, benim doğru. Benim konuşum F otuz beş.
F otuz beş.
Yani şimdi oraya da geleceğim, Eurofighter'a. F otuz beş konusunda hemen teslim ediyorsa ayrı bir konu.
Zaman su gibi aktı. Bir dakikam var. O yüzden son bir dakikam.
Öyle mi? Abi daha çok şey vardı.
Evet, çok hızlı konuştum.
Ama e, envantere girmeyle aynı ana denk geliyorsa rakam değişir ki zaten ilgili makamlar bunu söyledi. Sayı düşebilir dediler. Eurofighter konusunda şimdi hemen teslim gibi bir konu tartışılıyor. F otuz beşlerde veya F on altılarda blok diye giden seri Eurofighter'da Trench diye anılıyor. Trench beş şu an en son e, model. Bu hangi Trench, yani beş gelmesi lazım, öyle tahmin ediliyor. Trench beş şu an hazırda hemen Türkiye'ye teslim edecek vaziyette nerelerde var, bu konuşuluyor. Sayın Erdoğan'ın da e, belirttiği ülkeler e, benim tahmin ettiğim, yani hemen bu teknolojiyi anında transfer edilebilecek bir nokta e, da hedef ülkeler.
Tabii en iyisi bu.
Bu nedenle Sayın Erdoğan bu ülkeleri dillendirdi. E, zaten üreten ülkeler arasında sıkıntı yok. Bugün Starmer'ın ziyaretinde hemen teslim edilmese de bir takvimin ortaya çıkma ihtimali kuvvetli.
Son cümle. Önemli.
Yani anlaştık, şu gün şu tarihte imzalar atılıyor ve ilk etapta da şuralardan bu uçaklar temin edilecek gibi bir e, haber.
Sadece uçak için değil, Avrupa'nın, özellikle İngiltere'nin ve Almanya'nın, siz de belirttiniz, Türkiye'ye bakışını da gösteren, özellikle savunma sanayinde Türkiye'nin attığı adımları da değerli kılacak bir önemli anlaşma. Çok teşekkür ederiz Coşkun Başbuğ.
Ben teşekkür ederim.
Konuşmaya devam edeceğiz.